Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncuda Bedwars oynayacağız ve bir tane e, güzeller güzeli bir challenge demeyeceğim. E, bak ben niye güzeller güzeli diyorum neyse. Ve arkadaşlar bugün F O V'uma Google karar verecek. O zaman Google'a geçelim. Arkadaşlar Google'a geldik ve burada Google Random Number Generator diye Generator diye bir şey var arkadaşlar. E, işte random işte senin buraya yazdığın number'dan bir tanesini seçiyor. Ee, ben burayı ayarladım. Şimdi bunu başlattım ama e, şimdi <laughs> aslında ben bunu oynuyordum. Ama e, mikrofonu kapalı unutmuşum arkadaşlar O B S'te. O yüzden sesimi almamış. E, şimdi tekrardan yapacağım. En baştan tekrardan giriş falan filan filan falan yapıyorum. Boş verin. E, minimumu otuz yaptık. Maksimumu yüz on yaptık. O zaman oluştur dedim. Abi daha düşük çıktı yani. Ama yani elli dokuz ne ya? Neyse. Geçeceğiz mecburen. Arkadaşlar orada ufak bir kesinti oldu. Yanlışlıkla oyun çöktü arkadaşlar. Yani şimdi buradan oyunumuza tekrardan girelim. F O V'um oyuna girince elli kaçtı lan? elli dokuza alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girdik ve şuradan F O V'u hemen yüzden ben ne unuttum? elli dokuza çekiyoruz arkadaşlar. Heh. Evet, oynayamadığım F O V'lara devam ediyorum herhalde. Yani oynayamadığım F O V'larla oyun bitirmece falan. Yani bu ne abi? elli dokuz ne ya? Yani ben yetmiş ve altı ile oynayamıyorum arkadaşlar bu arada. Yani seksen doksan falan. Hadi neyse de yetmiş ve altı ile <laughs> oynayamıyorum. Bakacağım şöyle bir şey. Bu arada bu yetmiş ve altı arkadaşlar yol yaparken iyi oluyor. Yani yol yaparken dedim Ninja Bridge'de şu an yani yaptığım bridge'de iyi oluyor arkadaşlar. Ama P V P'de falan nasıl olur orasını bilmiyorum. Yani P V P'de ben beceremiyorum zaten. P V P'de yüksek F O V kullanmak bence iyidir. Şuraya atla bak. İyi lan. İyi. İki kör. İki kör birbirine vuramıyor. İki kör birbirine vuramadı arkadaşlar. Lan dakikan. Allah'ım şurada tipe bak ya. Of. Şuradan alacağım, hemen bir de uçacağım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki ben bu haritada mid toplamam. Ama F O V'umuz sakatlık açısı olduğu için, yani sakatlık F O V'u, yani sakatlık görüş açısı olduğu için ee, Ben mid'e gitmeyi uygun buldum arkadaşlar. Buradan hemen <laughs> midi toplayacağız. Hop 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 hop. Rush atarsam öleceğim çünkü büyük ihtimal ben bu fovla elenebilirim yani. O yüzden işimi sağlama almak istedim. Buradan hemen mid'e gideceğim. Ben eskiden yüz on fov, fovla oynuyordum bu arada. Böyle gelmiş düşmüş yani. Eyvahlar olsun. At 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 tamam. Kırıldık mı? Ulan hadi. Yanlışlıkla bloklarımı attım. Allah kahretsin ya. Oğlum adam da korkak bebeğin teki ya. Benim de fovum yok ki. Benim fovum yok abi. Şuraları kıracağım. Hop hop. üç blok. Fov kötü. Fov berbat. Bir an önce kendi base'ime dönüp, dönüp bir şeyler yapmam lazım. İki tanecik bloğum var. Buraya anca yeter gibi duruyor. elli dokuz fovla bir şeyler yapacağız artık. Heh. Artık bir set alalım ya. Güzel oldu. Burada zaten hiçbir şey yokmuş. Ya bu fovla F etrafında göremiyor ki. F beşin bak bak baktırdığı yere bak ya. Ben böyle gideceğim yani. Ne yapayım artık. Hadi oğlum beni geri atma, döveceğim şimdi. Koruma üç basacağım, anında basacağım abi. Anında basacağım, anında basacağım. Hop bakayım. Bas abi koruma üçü. Bastım koruma üçü. Al abi. Al abi. Al abi. R yap. Hop. Hop. Şimdi dilediğin kadar bana gelebilirsin.
Pearl nasıl tutturacağım lan? Herkesin bedi kırıldı mı? Şöyle bir tepeye çıkalım. Ben ne olup ne bittiğini anlamıyorum ki. Göremiyorum ki yani. Nezi. Ben seni şeyde görmüştüm. Lobide, ha buradasın. Merhaba, merhaba. Kıçına ye. Evet arkadaşlar, lobiye döndük. Şimdi tekrardan bakalım kaç fov olacak. Evet arkadaşlar, tekrardan şey yapıyoruz ve ve elli beş. Ben yanlışlıkla bastım bu arada kaydı başlatmadan da. Tekrardan oluşturdum ve yetmiş dokuz çıktı. yetmiş dokuz fovla oynamak zorundayım. Geçelim. Arkadaşlar hemen fovumu şuradan. Evet ya ben e, yetmiş dokuza dur seksen oldu. Şöyle yetmiş dokuz tamam. Şöyle hemen hemen hemen. Bu arada arkadaşlar aralarda böyle yeni giriyorum falan çünkü her operadan e, oyun yakalamaya geldiğimde arkadaşlar e, şey oluyor yani bir oyun çöküyor. O yüzden ben de böyle teker teker ayrı ayrı giriyorum. O zaman oyuna geçelim. Gitmiyor bu, gitmiyor bu çok. Şu an böyle yürüyorum gibi ya. O böyle daha kötüymüş lan. yetmiş dokuz fov abi, yetmiş dokuz ne ya? Uf, alacaksın yüze. Neyse. Evet arkadaşlar, parta girdik demiştim zaten herhalde, ben bilmiyorum ama ikinci parti ve yetmiş dokuz fovla oynuyorum. Çok kötü bir şey olacak arkadaşlar. Bakayım komşum pro mu? Pro gibi görünüyor. Pro gibi görünüyor. Yani birazcık hap yuttuk gibi diyebilir miyiz acaba ya? Pro gibi görünüyor da. Neyse. Adı ve skin'i pro gibi. Kanka gerizekalı. Yani niye yani sadece yani speed bridge yapmayı beceremiyorsun. Bu senin oyundan çıkmanı gerektirir mi ya? Bari bedeni alayım arkadaşım. Şöyle hop hop. Ben tekrardan arkadaşlarım bir de uçacağım. Bakayım bu fovla nasıl aman nasıl oynayacağız arkadaşlar. yetmiş dokuz diyor ya, şaka değil. Şöyle bir alayım, tamam. Gel. Bu arada bu düşük fovlarda speed bridge efsane yapılıyor yani Ninja Bridge. Gold Bridge için birazcık yüksek fov tabii ki tercih edilir bence. Bence.
Allah kahretsin vallahi demir kılıç. Demir kılıç, demir kılıç. Demir, demir. Demir kılıcın var da dokunmuyorsun ki, kolun yok, kolun. Demir kılıcı var da kolu yok abi. Şurayı da alıp kaçacağım hemen. Hemen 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 hemen. Adam gelmiş be. Ee, adam gelmiş be ya. Hop kapa. Tamam. İki blok. Dur şimdi. Bum bum. Hop güzel. Orada zıplamasaydı ben bu klavyenin de yani yapacağımı bilirdiniz yani. Şöyle alayım. Bekle, burada set çık setlik çıkacak mı? Çıkacak. Alt çıksa hemen bir pearl oluyor değil mi? Bir pearl'üne idare edebilir ya. Boş ver. Şöyle alacağım. Hop. Hop hop. Ben de kırıldım. Bitmeli o kimdi? Sarı kırdı değil mi? Aynen. Çünkü o midde bana bir toksik oldu, uyuz oldu o bir. O bana midde uyuz oldu o. O yüzden geldi beni kırdı değil mi? Kırmızı oyundan çıktı, tamam ya, şu an sıfır bet. Sadece şu herifi keseyim yeter. Nerede o benim base? Tamam gel. Sorun değil. Yapıl yemişim zaten. Oğlum çok komik olmadı mı? Çok komik kesmedik mi? Tamam hadi bu sefer de ee, son bir tekrardan bir fov seçelim Google amcamıza. Arkadaşlar tekrardan geldik. Bastım abi. Ben bu fovda oynamıştım bu arada. Ben bu fovda oynadım, o yüzden tekrar açıyorum. yüz dokuz oldu. yüz dokuz. Daha iyi. Benim <laughs> fovumdan daha yüksek. Da, iyi tamam, ben yüz dokuzda oynarım. Şuradan yüz dokuz alalım. Tam tam fovdan bir fov düşük. Hemen gideceğim. Hop, bakayım turuncu. Ben neyim? Mor. Tamam, keseriz, sorun değil. Keseriz abi. Niye sorun olsun ki? Niye sorun edeyim ki yani? Hop. Hop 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 hop. Bu arada bu fovda hiç bridge yapılmıyor. Ben yüz ondan da o yüzden düşürdüm arkadaşlar fovumu. Bridge çok zor yapılıyor arkadaşlar. Yani bu ninja bridge. O yüzden ben fovumu yüz ondan düşürmüştüm. Yani yüze düşürmüştüm. A F K. A F K mısın? A F K tamam.
Rush atarak oynayalım abi. Ya yol yaparken düşebiliriz ya, boş ver. Ben abi ben bu partta da mid'e gitmek istiyorum. Beni affedin ne olur. Gel ulan gel. Gel ulan. Ben sana uyuz oldum ki. Ağzıma. What? Nasıl düşmezsin? Nasıl? Hop. Ha, nihayet. Bence de artık bir aşağı in. Oh, o da orada. Tamam. Hop. yirmi bir blokla nereye gidebilirim? Nereye gidebilirim? Nereye gidebilirim? Bu herifi kesmek var. Ha. Düştü. Çünkü adamlar demir setli görünce birazcık tırsıyorum. Hani deri set var ya, aslında demir kılıç var da. Şimdi bedde gitti ya, o yüzden normalde normalde şey yokmuşçasına dalarım yani. Niye dalmayayım ki? Şu yapılı yiyeceğim. Sen buradasın, tamam. Düştün mü? Tamam, güzel. Hop, güzel. Süper bir yere geldik bu arada. Şunu yiyip atlarsam aldım. Kırdım. Yedim. Açtım. Ama diyor. Seni butterfly ile keseceğim bu arada. Ölmedi lan. <laughs> Kendi formu alayım. Hop. Heh. Evet arkadaşlar, bence çok güzel oyunlar oldu. Ee, çok böyle muhteşem oldu bence. Çok güzel üç part oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. O zaman bay bay.